Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğiniz ve belki de kanalın başından beri videosunu yapmamızı istediğiniz bir videodan bahsedeceğiz. Zaten başlıktan da görebileceğiniz gibi bugün dizide hiç gözükmeyen Wendy'nin annesi yani Bayan Corduroy hakkında bir video yapmak istedik ve bu videoda Bayan Corduroy'un neden dizide hiçbir zaman gözükmediğini ve Bayan Corduroy hakkında ufak bir teoriyi ve tabii ki bilinmedik her şeyi anlatmaya çalışacağız. Öncelikle bu videonun öncesinde bir takım araştırmalar tabii ki yaptık. Çünkü hiç görünmeyen bir karakteri, dizide hiç görünmeyen bir karakteri araştırırken bayağı zorlanabilirsiniz. Ama bu videoda Wendy'nin annesi hakkında ufak tefek bilgiler edineceksiniz ve bence bu siz için bayağı güzel olacak. Eğer Esrarengiz Kasaba hakkında yaptığımız içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olup tabii ki zil butonuna basabilirsiniz. Bunu yaparsanız yeni gelen videolardan hemen haberdar olup gelip izleyebilirsiniz. Ve tabii ki videoyu beğendiyseniz de beğeninizi göstermek için like da atabilirsiniz. Bu da gerçekten çok güzel olur. İkinci kanalımızda da harika tepki videoları çekiyoruz. Şu ana kadar Esrarengiz Kasaba ve Rick and Morty hakkında tepki videoları çekmiştik. Kesinlikle çok güzel olmuştu. Herhangi bir düşünceniz varsa da yorum kısmına yazmayı unutmayın. İsterseniz artık videoya geçelim çünkü bu video baya güzel olacak. Bu arada Instagram'dan beni de takip etmeyi unutmayın. Oradan da güzel şeyler yapıyoruz. Kesinlikle beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Her neyse artık videoya geçmenin vakti geldi. İsterseniz bu harika Esrarengiz Kasaba videosuna geçelim. İyi seyirler. Hadi başlayalım.
Vay canına, burası çok korkutucu. Hey, korkma kardeşim, nereye gidersek gidelim birlikte gideceğiz. Adımızı yazmayı unutma, bizim olduğumuzu bilsinler. Pines, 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 Pines.
Stanley ve Stanford Pine.
Tuhaf kardeş sarılması.
Tuhaf kardeş sarılması.
Pat pat.
Pat pat. Esrarengiz Kasabayı özlediğinde oku.
Bekleme. Orayı bulun.
Stan O War iki.
Biz de seni özleyeceğiz Stan amca.
Wendy Corduroy'un annesi uzun zamandır zaten bizim bahsetmemizi istenilen bir konu olduğu için bugün de bu konuya değinmek istiyoruz. Özellikle kanalımızın daha ilk aylarında Wendy Corduroy'un annesi yani Bayan Corduroy hakkında birçok video yapmak istiyorduk. Fakat o zamanlar araya giren üçüncü sezon videoları veya tabiri caizse karakterlerin kim olduğuna veya daha çok teori videolarından bu videoya pek değinememiştik. Ama şimdi zamanı geldi, vakti geldi çünkü Wendy Corduroy'un annesinin neden dizide hiçbir zaman gözükmediğini ve neden kimse onu görmediğini detaylı bir şekilde anlatacağız ve tabii ki bu video içerisinde teoriden de bahsedeceğiz. Bu teori ise Wendy'nin annesine ne oldu kısaca bahsedeceğiz. Umarım da beğenirsiniz. Öncelikle Esrarengiz Kasaba'nın bir ve ikinci sezonuna bakalım. Çünkü bir ve ikinci sezonda kesinlikle Wendy'nin annesi hiçbir şekilde gözükmüyor. Özellikle eğer birinci sezon ikinci bölüme bakarsanız Wendy'nin tüm ailesi neredeyse gözüküyor.
Aslan Den'den tutun. Aslan Den bu arada Wendy Corduroy'un babası oluyor ve diğer üç kardeşi de gözükmekte. üç kardeşi de zaten birbirleriyle aynı olduğu için aralarında sadece boy farkları var. Onun dışında Wendy de en büyükleri olarak yer alıyor. Zaten Corduroy ailesinde de Aslan Den'in en büyük çocuğu Wendy Corduroy iken diğer üç kardeşi ise zaten birbirleriyle neredeyse eşit olsa da en büyükleri işte burada gördüğünüz karakterler. Zaten Corduroy ailesinin e, çocukları da Wendy Corduroy, Gus Corduroy, Marcus Corduroy ve Kevin Corduroy olarak geçmekte. Aslan Den de tabii ki babaları ama hiçbir şekilde dizide Bayan Corduroy gözükmüyor. Peki neden gözükmüyor? Bu herhalde Alex Hirsch'ün bize bıraktığı en büyük gizemlerden biri. Birinci sezon devam ederken Wendy'nin oduncu kampına gitmesiyle ilgili ufak bir e, detayı daha bulunmaktaydı. Örneğin e, sezon finalinde Gideon Yükseliyor bölümünde Wendy babasının kendisini eğer gizemli kulübede çalışmazsa oduncu kampına göndereceğini söylemişti. Ve biz belki burada e, bize ne anlatmak istiyor diye düşünebilirsiniz. Bundan öncekinde aslında bilgileri kontrol ederseniz, internetten araştırırsanız Wendy Corduroy eskiden oduncu kampına babası tarafından gönderilecekmiş. Hatta kuzenleri falan da gelecekmiş. Amcasının veya yengesinin çocuklarıymış. Öyle geçmekte bilgide. Fakat bizim bildiğimiz Wendy son anda Stanley'nin kulübesinde, yani gizemli kulübede çalışmaya başladığı için ne oduncu kampına gitti ne de kuzenleriyle vakit geçirdi. Yani bize aslında Wendy'nin kuzenlerinin de olduğunu gösteriyor bu bilgi. Ama dizide neden Wendy Corduroy'un hiçbir şekilde annesi gözükmüyor? Bakın annesi gözükmüyor derken isim olarak da hiçbir şekilde değinilmiyor. Örneğin Aslan Corduroy hiçbir zaman gidip de Wendy'ye annesi hakkında bir şey söylemiyor ya da herhangi bir ipucu bile yok. Dizide neredeyse hiçbir şekilde birinci sezonda Wendy Corduroy'un annesinin ne olduğuyla hakkında detaylı hiçbir bilgi yok. Bakın Alex Hirsch şu ana kadar Esrarengiz Kasaba'da bize ufak detaylar verdi. Birçok da gizem verdi. Bu gizemleri detaylı bir şekilde araştırdığımız zaman hepsini çözebiliyoruz. Fakat neden Wendy Corduroy'un annesinin gizemini bize bir türlü açıklamadı? Kaldı ki Dipper ve Mabel'ın anne ve babasının bile resimleri bulunmaktaydı. Sadece belden yukarısı gözükmüyordu. Yani boyun çevresi. Ama alt kısımları ikisi de gözüküyordu. Tek bildiğiniz kafalarını, görünüşlerini göstermiyorlardı. Onun dışında Wendy, e, Dipper'la Mabel'ın anne ve babasının olduğunu zaten birinci sezonun ilk bölümünde görmüştük. İsterseniz şimdi göstereceğim sahnede zaten göreceksiniz Dipper'la Mabel'ın aslında annesinin ve babasının nerede gözüktüğünü. Hemen şimdi onu izleyelim ve videoya devam edelim.
Baştan başlayalım. Her şey anne babamızın temiz hava almamız gerektiğine karar vermesiyle başladı. Bizi büyük amcamızın Oregon'un bu uyuşuk bir kasabası olan yerçekimi şelalesindeki evine yolladılar.
Gizemli Kulübe.
Aslında bu sahnede bile Dipper ve Mabel'ın anne ve babası ilk bölümden karşımıza çıkıyor. Sadece yüz olarak gözükmüyor. E o zaman neden Wendy Corduroy'un hiçbir şekilde annesi Bayan Corduroy dizide gözükmedi?
Bunun en büyük sebeplerinden biri Alex Hirsch çok gizemli bir insan ve dizinin içerisinde çok fazla gizemli detaylar bırakması. Ama biz Alex Hirsch'ün bu gizemli detaylarına karşılık birçok e, teori bulduk ve aynı zamanda detay da yakaladık. Evet, Bayan Corduroy'un Esrarengiz Kasaba dizisinde de olmasa da aslında ufak detayını bulduk ve belki de ilk defa burada Wendy Corduroy'un annesi Bayan Corduroy'un nerede gözüktüğünü göreceksiniz. Ama onun öncesinde dediğimiz gibi Wendy Corduroy'un birçok ailesi de olduğu için birazdan izleyeceğiniz sahnede zaten Wendy Corduroy'un oduncu kampına neden gitmeyi sevmediğini ufak tefek kendisi de söyleyecek ve o videoyu izleyince siz de anlayacaksınız.
İyi olur.
Wendy.
Eğer kulübede çalışmazsam babam beni kuzenimin ağaç kesme kampına gitmeye zorlayacaktır.
Ne? Kasabadan gidiyor musun? Ama sana ihtiyacımız var.
Evet, özellikle Dipper, çünkü sana feci halde çarpıl... Çarpışan arabalar. <laughs> Çocuklar ona bayılırlar. <laughs> Kurtardım.
Şimdi ise Wendy Corduroy'un annesinin neden gözükmediğini ve nerede olabileceğini detaylı bir şekilde anlatalım. Öncelikle Wendy Corduroy'un annesi Wendy'nin aynı zamanda tek görünmeyen akrabası olarak geçiyor. Hem annesi oluyor, tabi gözükmemesi de ayrı bir konu. Özellikle Wendy Corduroy'un büyük büyük babası ve atası bile o karşısına çıkmadı, çıkmasa da yine gözükmüştü. O da Archibald Corduroy'du bildiğiniz gibi. Northwest Hayaleti bölümünde galiba Northwest Malikesi gizeminde ortaya çıkmıştı. Orada zaten Wendy ile bir akrabalığı olduğunu öğrenmiştik ve gizemini, geçmişini araştırdığımızda ise aslında Wendy'nin büyük büyük babası ve atası olduğunu öğrenmiştik. Kaldı ki atası bile gözükmüşken annesinin neden gözükmemesi biz hayranlar tarafından uzun zamandır aramızda tartışılan bir konu olduğu için bu videoda şimdi hemen Wendy'nin annesine detaylı bir şekilde bakalım. Öncelikle resimde gördüğünüz gibi Wendy ve üç kardeş de bulunmakta. Buradaki resmi çeken kişi muhtemelen babası Aslan Dan de olabilir, annesi Bayan Corduroy'du. Ama en önemli noktalardan biri neden annesi bu resmin içinde gözükmedi? Eğer babası bu resmi çektiyse annesi temel olarak resimde görünmesi gerekir. Ya da annesi bu resmi çekiyorsa babası ister istemez resmin içinde bulunması gerekir. Yani resmi çeken kişi ailesinden ya da anne ve babasından ikisinden birisi olması gerekiyor ki o resimde ekstra ebeveynlerinden biri gözüksün. Ama ikisi de olmadığı için bu resim bile aslında Wendy Corduroy, Wendy Corduroy'un aile geçmişini inanılmaz derecede detaylı yapıyor. Peki bunların dışında Wendy Corduroy'un annesi kim olabilir diye soruyorsanız Esrarengiz Kasaba dizisi içerisinde birçok turuncu kadın gözükmüştü. Evet, birçok turuncu kadın gözükse de onların anne ve babası ya da anne babası nereden çıktı? Annesi olabileceğini düşünmüyorum. Sonuç olarak Wendy'nin annesi çok gizemli bir karakter ve Alex Hirsch de öylesine dizinin bölümlerinin arasına sığdıracağını düşünmüyorum. Onun yerine hiç böyle gözükmeyen bir karakter bile yapabilir.
Kaldı ki Alex Hirsch her türlü gizemleri sevdiği için Wendy'nin annesini hiçbir şekilde dizinin bir ve ikinci sezonunda göstermedi. Bunu aklınıza sokmanızı isterim. Yine ikinci sezona da gelirsek Wendy Corduroy'un annesini hiçbir şekilde değinmiyorlar. Bakın açık söylüyorum. İkinci sezonda Dipper Wendy'nin evine geldiğinde, hatta <laughs> Wendy'nin yatağında uzanıyordu. <laughs> Daha sonra sütyenine düşmüştü falan işte. Orada bile aslında hiçbir şekilde Wendy annesinden bile bahsetmemişti. Yine babasından bahsetmişti. Mesela babası dağınık olduğu için eve pek fazla gitmiyor. Çünkü oraları süpüreceğini biliyor ya da temizleyeceğini biliyor. Ama annesini hiç bahsetmiyor. Özellikle zaten annesiyle e, vakit geçirmediğini de görüyoruz. Çünkü hiçbir zaman annesinin yanında görünmüyor. Babasıyla herhangi bir e, barda ya da kahve yerinde bir şeyler yese de hiçbir şekilde görünmüyor. Bakın bu çok önemli bir konu. Her ne kadar dizide birçok aile temasına değinseler de Wendy'nin annesine hiçbir şekilde değinmediler. Özellikle ikinci sezon ikinci bölümde bir e, klon muhabbeti vardı. Omega alanı ile ilgili, annesinin klon olup olamayacağı ile ilgili ben bu teorinin olacağını sanmıyorum. Çünkü sonuç olarak anne daha dizide hiçbir zaman gözükmeyen bir karakteri bir klon olarak tanımlamak çok zor. Benim düşünceme göre, daha doğrusu bizim düşüncemize göre klon olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyoruz. Normal bir insan olduğunu düşünüyoruz ama sadece görünmüyor. Örneğin bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Dipper'ın beklenmedik şeylerin rehberliğinde herhangi bir videodayken dikkat ederseniz Wendy tüm ailesiyle beraber oturuyor koltukta. Fakat babası, üç kardeşi de olsa annesi görünmüyor. Bakın burada bile görünmüyor. Bu da bize en büyük teoriye gösteriyor. Acaba Wendy Corduroy'un annesine ne oldu? Öncelikle ona değinmeden önce küçük bir detay daha göstermem gerek. Tabi daha sonrasında en büyük şeye geçeceğiz. Öncelikle Wendy Corduroy'un annesine ne oldu diye soruyorsanız bizim düşüncemize göre dizide var fakat Alex Hirsch bize bunu göstermedi ve Wendy ile olan sahnelerini hiçbir şekilde yayınlamadı. Öncelikle şu sahneye dikkat etmenizi e, öneriyorum. Çünkü Wendy'nin aslında burada e, annesine çok benzediğini de görebilirsiniz. Bu en temel şeylerden biri. Çünkü babasıyla aralarında her ne kadar turuncu renk tonu olsa da hafif e, anne tarafına da çektiği belli oluyor. Her ne kadar annesi gözükmese de bu kesinlikle Esrarengiz Kasaba dizisinde olan şeylerden biri. En büyük teoriye gelirsek de birçok hayran aslında Wendy Corduroy'un annesinin ölmüş olabileceğini düşünüyor. O yüzden de hiçbir zaman dizide gözükmediğini ve hiçbir şekilde de aslında Wendy ile olan sahnelerin olmadığını dile getiriyor. Fakat biz bu teorinin olmadığını düşünüyoruz. Sonuç olarak dizide zaten çok fazla gizem ve karanlık teması bulunuyorken Wendy Corduroy karakterini böyle bir senaryo çizeceklerini düşünmüyorum. Kaldı ki Wendy'nin büyük büyük atası bile zaten Northwest'ler yüzünden ölmüşken annesine de bu denli bir e, kılıfa sokacaklarını düşünmüyorum. Yani Wendy Corduroy'un annesinin dizide öldüğünü hiçbir şekilde düşünmüyorum. Bu teori bize tamamen saçma geliyor.
Ama bizim düşüncemize göre Wendy Corduroy'un annesi Esrarengiz Kasaba'dan belki gitmiş olabilir. Çünkü Lost Legends kitabına gelirsek Lost Legends kitabında Dipper ve Pacifica Mabel'ı kurtarmaya gittiğinde Kara Pazar'a gidiyordu. Kara Pazar'a da dikkat ederseniz şurada buradaki adamı görüyorsunuzdur. Kör Göz tarikatından herhangi birisi. Ama şurada görünen şeye bakarsanız Missus Corduroy Memory diye geçmekte. Bunu Türkçe'ye çevirirsek de Bayan Corduroy'un anıları. Evet, doğru duydunuz. Bu tamamen doğrulanmış bir bilgi. Yani bildiğiniz üzere burada direkt Wendy'nin annesinin hafızasının silindiği gözüküyor. Ve muhtemelen belki Wendy'nin e, annesinin hafızası silindi ve muhtemelen Hebre'de de evde duruyor. Hani biz demiştik ya, Wendy Corduroy neden evi süpürüyorken örneğin annesi falan gelmiyor, yardım etmiyor. Belki de Wendy'nin annesi hafızasını yitirdiği için bazı konularda deneyimsiz ve o yüzden Wendy her konuda evine geliyor, yardım ediyor. Bizim düşüncemiz ve teorimiz bu yönde. Yani Wendy Corduroy'un annesi dizi içinde var fakat hafızası yerinde olmadığı için tüm işleri Wendy yapıyor ve Wendy'nin annesini göstermemelerinin sebebinin de bu olduğunu ve gizem olmaz olduğunu düşünüyorum. Kısaca Alex Hirsch bu gizemi bize bıraktı ve biz de tabii ki Esrarengiz Kasaba uzmanı olduğumuz için hemen çözdük. Umarım bugün hazırladığımız bu videoyu beğenmişsinizdir. Wendy Corduroy'un annesinin kim olduğuyla alakalı ilk video bu arada. on bir dakika falan oldu. Editlerken ne kadar oldu bilmiyorum ama bence uzun zamandır bekleyenler için güzel bir video oldu. Ve biz de zaten Wendy Corduroy'un annesi Bayan Corduroy ile alakalı bu videoyu çektiğimiz için bayağı mutluyuz. Eğer Esrarengiz Kasaba hakkında yaptığımız içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olup tabii ki zil butonuna basabilirsiniz. Bunları yaparsanız yeni gelen videoları hemen gelip izleyebiliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz de beğendiğinizi göstermek için like de atmayı unutmayın. Bu da bizi gerçekten bayağı mutlu eder. İkinci kanalımızda da tabii ki tepki videoları çekiyoruz. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa Esrarengiz Kasaba ve Rick and Morty'nin bölümlerini izleyip tepki videoları çekiyoruz. Gerçekten çok zevkli geçiyor. Oraya gitmenizi öneriyorum ve mutlaka abone olun, like atın. Aynı zamanda beni Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Oradan da detaylı şeyler paylaşıyorum. Herhangi bilgi olsun, Esrarengiz Kasaba bilgisi olsun, her türlü detayı da oradan paylaşmaya çalışıyorum. Oraya da gelip beni takip etmeyi unutmayın. Umarım da gelirsiniz. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın yani. Her neyse, herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Artık videoyu bitirmenin vakti geldi. Wendy Corduroy'un annesi Bayan Corduroy hakkında bayağı uzun bir video oldu ve zaten siz de bu videoda doydunuz diyebilirim. Her neyse, artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Esrarengiz Kasaba uzmanını takip etmeyi unutmayın. Çünkü biz her zaman burada olacağız. Şimdilik başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Ne oluyor burada?
Korkuyorum.
Ben de öyle.
yüz puan.
Dostum, bu işle sen ve ben bütün yaz çok eğleneceğiz.
Bütün yaz mı?